Çocuğunun otizme sahip olduğunu ilk öğrendiğinde ne hissettin? Bu konuya karşı halkın önyargısı nasıl kırılır? Şu ana kadar otizmle ilgili seni en çok etkileyen olay neydi?
Otizm o kadar bilinmeyen bir şeydir ki anahtarı kaybolmuş bir hazine sandığı gibidir. Anahtarı bulduğunuz gün dünyayı değiştirebilirsiniz.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Tolga Gökçe ile birlikteyiz. Tolga bir otizmli çocuk babası. Merhaba Tolga.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin. Takipçilerimizin sordukları soruları cevaplamaya hazır mısın?
Hazırım.
Biraz kendinden bahseder misin?
Evet, ben 53 yaşında bir otizmli çocuk babasıyım. Aynı zamanda bir kızım daha var, onun ablası. İki çocuk babasıyım diyebilirim. İş hayatında bulundum, iş insanıyım. Ama çocuklarım için iş hayatını sonlandırdım. Ve biraz sivil toplum örgütlerinde gönüllü olarak çalışmaya başladım yıllardır. 3 sivil toplum örgütünde devam ediyor. Birincisi İstanbul merkezli bir derneğin başkanıyım. Otizm Derneği'nin başkanıyım. İkincisi ülke genelinde 16 ilde konuşlanmış derneklerden oluşan bir yapı. Otizm Dernekleri Federasyonu. Yönetim kurulu üyesiyim, başkan yardımcısıyım burada. Üçüncüsü de ülkemizde 25 sene önce ilk defa kurulmuş bir Otizm Vakfı'nın da, Türkiye Otistiklere Destek Eğitim Vakfı'nın da yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda bu vakfın başkanı da benim eşim. O da sivil toplum gönüllüsü. Biz ailecek sivil topluma gönül vermiş bir aileyiz diyebilirim.
Otizm nedir?
Evet, güzel soru. Şimdi bu otizmin kitaplarda yazan bir anlamı var. Ama benim hayatımda, benim mücadelemdeki anlamı şu. Farklı dünyalarla bizim dünyamız arasında sıkışıp kalmaya neden olan durum diyebilirim. Yani o bireyler, otizmli bireyler, çocuklar çok farklı bireyler. Bizden çok farklılar. O bizim dünyamızla kendi dünyaları arasında sıkışıp kalmış bireyler. Otizm kısaca böyle adlandırabiliriz ama tabii ki bilimsel kitaplarda erken çocukluk yaşta görülen nörogelişimsel bir bozukluk diye adlandırılır. Bir spektrumdur. Yani çok geniş bir yelpazesidir otizm spektrum bozukluğu. Hastalık olarak algılamıyoruz bunu. Bir durumdur. Böyle diyebilirim otizmi.
Otizm spektrum bozukluğu nasıl teşhis edilir?
Genel olarak erken çocukluk yaşta ortaya çıkan bir durum olduğu için Ülkemizde ve bütün dünya ülkelerinde annelerin farkındalığıyla ortaya çıkıyor. Yani çocuğuna bakım yapan anneler ilk önce fark ediyorlar. Bizim hayatımızda da öyle oldu. Eşim 12 aylıkkenden itibaren çocuğumuzda farklı bir durum olduğunu hep söyledi. Farklı bir durum yaşandığını söyledi. Ve biz 21 aylık olana kadar bu durumu açıkçası ben görmezden geldim. Yani bir şey yoktur dedim. Aile büyüklerinin yönlendirmeleriyle işte büyüdükçe düzelir şeklinde yaklaştım. Ama eşim her zaman çocuğum benim farklı, farklı bir durumu var, hissediyorum dedi. Tanıyı da zaten bu şeyle, panik ve bu istekle doktora gittiğimizde aldık o yıllarda.
Çocuğunun otizme sahip olduğunu ilk öğrendiğinde ne hissettin?
Bir boşluk hissi vardı hissettiğimi hatırlıyorum ve dünyam karardı diyebilirim. Böyle bir şey bilmiyordum, otizmin ne olduğunu bilmiyordum. Bir hastalık düzelebilecek bir şey olduğunu düşündüm ilk önce. Tabii ilk gün itibarıyla otizm kelimesi geçtiği an itibarıyla hemen araştırmaya girdik. Çok fazla da doküman yoktu. İnternetten araştırmalara girdik. Film vardı bir tane. Dustin Hoffman'ın oynadığı, Tom Cruise'un oynadığı Rain Man filmi vardı. O filmi eşimle beraber sabaha kadar 3-4 kere izlediğimi hatırlıyorum. Ve çok ilginçtir ki o filmdeki karakter, otizmli karakter, üstün yetenekli bir karakterdi. Yani muzip olan kardeşi Tom Cruise'un işte abisini Las Vegas'a götürdüğü ve orada kasinolarda para kazandığı, görsel hafızası ve sayıları aklında tutabilen çok üstün yetenekli bir bireydi. Filmi seyrettikten sonra ya otizm böyleyse iyi bir şeymiş falan diye düşündüğümü hatırlıyorum. Ama sonraki yıllarda tabii bu düşüncemin yerini kaygılar ve zorluklar aldı. Çok büyük güçlükler aldı. Otizm öyle bir şey değildi.
Bu bozukluğa sahip bir çocuğu yetiştirmenin en zor yanı ne?
En zor yanı bilinmeyenler diyebilirim. Toplum hiçbir şey bilmiyor bu konuda. Otizmin ne olduğunu bilmiyor. İşte bizim sivil toplum örgütlerinde gönüllü olarak çalışmalarımızın sebebi de bu. Bu bireyler ve aileleri dışlanıyorlar, toplum dışına atılıyorlar. Bu eğitim kurumlarında olabiliyor. Toplumsal ve kamusal alanlarda olabiliyor. Bir restorandan dışarı çıkarılabiliyorlar. Yani sivil toplum örgütlerinin bu konuya ağırlıkla bu konuda mücadele etme sebeplerinden biri bu. Toplumun bu konuyu bilmemesi, otizmi bilmemesi ve aileleri ve bireyleri dışlamaları. En çok zorluklardan biri bu. Farkında olmamaları. Hep biz farkındalık kelimesini son yıllarda bizim ülkemizde, toplumumuzda çok işlendi ve Konuşuluyor, biliniyor ama farkındalığın ötesinde bir adım ötesine geçmek ve eyleme geçmek bizim toplumumuzda şu anda hayal gibi. Farkındalık günleri düzenleniyor. O günlerde işte <laughs> protokoller yapılıyor, çocuklar çağrılıyor, aileler çağrılıyor ama 364 gün hiçbir şeyin farkında olmuyoruz. Sadece o günlerde fark ediyoruz. Biraz zorluklar, güçlükler bunlar. Otizme sahip olmayan, otizmli çocuğu olmayan ailelerin de, bireylerin de ve yöneticilerin de otizmin farkında olması gerekiyor. Neden? Çünkü otizm dünyada ve ülkemizde çok hızlı yayılan, çok hızlı gelişen ve tanı konulan bir durum. Şöyle söyleyebilirim. Otizm kanser, şeker ve AIDS'ten daha hızlı yayılıyor. Hemen kendimden örnek vereyim. 14 sene önce benim çocuğum tanı aldığında, kızım tanı aldığında 500 çocukta bir dünya genelinde görülüyordu. Şu anda 2020 senesinde Amerika CDC örgütünün açıklaması ile, çalışmaları ile dünya ölçeğinde 54 doğumda bir görülüyor. O yüzden otizm hepimize yakın. O yüzden otizmin hepimiz farkında olmalıyız. Otizm için ve aileleri için kaynağında sorunu çözebilecek politikalar geliştirmeliyiz. O yüzden otizm devlet politikası haline gelmeli. Otizmle mücadele devlet politikası haline gelmeli. Bir ailenin, bir anne babanın tek başına kaldıramayacağı, mücadele edemeyeceği bir durum. Diğer engel gruplarından çok farklı. Bütün aileyi etkiliyor. Bütün aileyi, bütün fertleri etki altına alıyor. Örneğin ben iş hayatımı sonlandırdım. Çalışamayacak duruma geldim otizm yüzünden. Önümde birçok ailede olduğu gibi sosyal bir durum toplumumuzda boşanma oranları çok yüksek. %90'lara varan boşanma oranları var otizmde. Neden? Çünkü kabul etmiyor aile. Baba veya anne. Daha çok babalar. Kabullenmiyor. Kabullenme safhasını atlatamıyor. Atlatamadığı için kolayı ayrılmakta, boşanmakta, kendisine yeni bir hayat kurmakta buluyor maalesef.
Otizm tedavi edilebilir mi?
Evet, ailelerimizin yeni tanı alan ve ileriki yıllarda da akıllarında çok çok onları zorlayan bir soru bu. Bu soruya şöyle cevap vereyim. Otizm varsa eğer bir çocukta hayat boyu devam eder. Otizm düzelen bir durum değil ama otizmli bireyin veya çocuğun ne kadar ilerlediğine bakmak lazım. Yani ne kadar etkilendi otizmden, hangi derecede etkilendi ve tabii ki doğru yaklaşımlarla ne kadar ilerledi çocuk. Buna bakmak lazım. Otizm düzelen bir durum değil. Hayat boyu devam eden bir durum.
Otizme bir travma sonucu sahip olmak mümkün mü?
Evet.
Otizm erken çocukluk yaşta görüldüğü için, yani anne karnında teşhisi mümkün değil otizmin. Erken çocukluk yaşta sebeplerden bir tanesi de travma olabilir. Bunu bilim adamları açıklıyor. Çocuğun yaşamış olduğu bir travma. Bunu açacak olursak, örneğin bir koltuktan düşme başının üstüne ya da kucaktan düşme. Çünkü beyinle ilgili bir durum bu. Ve vücudumuzun en bilinmeyen organı hala beyin. Onun için beynin herhangi bir bölgesine otizm yerleşebilir. Sebeplerden birisi olabilir travma, yaşadığı travma. Çok yüksek bir ses, bir aile arasında yaşanan bir kavga, çocuğun korkması, düşmesi, bu travmalar ya da bir trafik kazası, büyük bir trafik kazası, erken çocukluk 0-3 yaş arasında otizme neden olabilir.
Otizmli bir bireye nasıl yaklaşılmalı?
Toplumumuzda çok yanlış yapılan durumlardan biri. Otizmli bir bireye doğru yaklaşımda bulunabilmek için önce onu tanımak gerekiyor. Otizmli çocukların ve bireylerin hepsi birbirinden çok farklı. Parmak izi gibiler. Karakteristik özellikleri birbirlerinden çok farklı. İlgi alanları da çok farklı. Onun için sevdikleri, hoşlandıkları şeyi bulabilmeniz için onunla zaman geçirmeniz gerekiyor. Tabii ilgi alanlarını anladıktan sonra da çok keyifli çocuklar, bireyler onlar. Birçok şeyi de onlardan öğrenebilirsiniz.
Otizmin doğru bilinen yanlışları neler?
Otizmli bireylerin çok üstün zekalı oldukları, işte Rain Man filminde olduğu ya da ülkemizde çekimi ve devam eden bir dizi olan Mucize Doktor filminde, dizisinde olan otizmli birey gibi üstün yetenekleri olan, mucizeler gerçekleştiren bireyler olduğu zannediliyor. Ama böyle değil. Otizmin içinde belki yüksek fonksiyonlu Asperger tanılı dediğimiz Savant sendromuna yakın bireylerde var bu. %5'lik bölümünü ancak söyleyebiliriz. %95'lik bölümü belki hayatları boyunca hiç konuşmayan, kendini ifade edemeyen, küçük yaşlarda davranış problemleri nedeniyle ağır ilaçlara maruz kalan, ağır ilaçlar uzun yıllar kullanan ve aşırı kilolarla evlerde, kapalı yerlerde, kapalı evlerinde ailesiyle birlikte toplum içinde bulunamayan bireyler birçoğu. Toplum içinde bulunmadıkları için ailelerinin, anne ve babalarının her gün kendilerine yatmadan önce sordukları, benden sonra ne olacak sorusuyla karşılaştıkları bir duruma sebep oluyor. Gerçek bilinen budur. Yani çok ağır, büyük bir bölümü otizmlilerin orta ağır durumdadır. Ve bununla baş edilmesi çok zordur. Bu durumla baş edilmesi çok zordur. Tabii ki ilerleyen yaşlarda ailelerin karşılaştıkları sorunlardan biri de bakım evi sorunudur. Ülkemizde yeterli sayıda bakım evi yok maalesef. Toplumsal bir gerçeklikten bahsedeceğim size. Çocuklarının kendilerinden önce ölmesini istiyorlar. Hiçbir anne baba bunu ister mi?
Çocuklarının çünkü bu kötü dış dünyaya çocuklarını bırakmak istemiyorlar. Bakım evi hizmetinin gelişmiş ülkelerdeki gibi nitelikli personellerle, nitelikli bakım evleriyle yapılması gerekiyor ülkemizde. İşte kaynağında sorunu çözelim dediğim bu. Yaşı ilerlemeden otizmli çocuğun tanılanmalı, hemen bir eğitim kurumuyla, eğitim kurumunda nitelikli bir özel eğitim uzmanıyla çalışmalı, programlar çıkartılmalı. Bu programlar basamak basamak çocuğun ilerletilmesi sağlanmalı. Tabii ki nihai hedef akranlarıyla birlikte kreşlerde birlikte olması, kreş sonrasında da ilköğretimle birlikte eğitim kurumlarında beraber olması, kaynaştırma, bütünleştirme eğitimiyle devam etmesi. Bu sayede başarılı olunur, bu sayede otizmli bireyler ilerler ve otizmli bireylerden gelişmiş ülkelerde olduğu gibi katma değer sağlarız. Katma değer sağladıkça da bu iş gelişir.
Otizmde erken tanı ve teşhisin önemi nedir?
Otizm tanısının erken alınması, şüpheden itibaren, yani anne babanın veya aile büyüklerinin şüphesinden itibaren bir şüphe duyuyor. Çocukta farklı bir gelişim olduğunu gözlemliyor. Hemen bir aile hekimine gidecek. Bulunduğu ilde, ilçede, kasabada, köyde bir aile hekimine gidecek. Aile hekimiyle bu durumu paylaşacak. Hemen bir çocuk psikiyatristine yönlendirerek tanı almasını sağlaması gerekiyor. Tanı aldıktan sonra da doğru yaklaşımlarla, doğru eğitim metotlarıyla, yoğun eğitimlerle o %95'lik kısmı biz daha çok azaltarak, seyrelterek toplum içerisinde bulunmalarını sağlamak ve iş hayatı içinde bulunmalarını sağlamak, kamusal alanın içinde bulunmalarını sağlamak amacımız. Bu bahsettiğim %95'lik yetişmiş, yetişkin otizmli bireylerin tek şanssızlıkları yaşlarının ileri olması ve erken çocuklukta bu eğitimle maalesef tanışamamaları. Bu eğitimi doğru eğitim almadıkları için otizmin giderek ağırlaşması, otizmden etkilenmesi oranlarının yükselmesi ve toplum içerisinde bulunamamaları, ailelerinin bulunamaması.
Şu ana kadar otizmle ilgili seni en çok etkileyen olay neydi?
Eğitim hayatını tamamlamış, üniversite bile okumuş, tanıdığımız, bizim de onun iş hayatına atılmasına yardımcı olduğumuz bir otizmli genç kızımız vardı geçtiğimiz yıllarda. 6 sene önce ülkemizdeki büyük firmalardan biri böyle bir istekte bulunmuştu. Otizmli bir bireyle çalışmak istiyoruz demişlerdi ve bu istek bizim dünyamızı aydınlatmıştı. Federasyonumuzun bütün delegasyonuyla olan yazışmalarımızda bu istek geldikten sonra o gün bayram günü gibi oldu. Herkes çok sevindi. Küçük yaşta çocuğu olan aileler bile o anda kendileri faydalanacak olmasa bile, çocukları çalışmayacak olsa bile gelecek için bir umut doğmuştu ve ülkemizdeki bir yerli firmamız otizmli bir bireyi iş sahibi yapmak, kendi kurumunda çalıştırmak istiyordu. Bir gün bir telefon geldi gene federasyonumuza ve kızımızın aslında sosyal bilimler okuyan bir çocuk olmasına rağmen, sosyal bilimler mezunu olmasına rağmen bilgisayar yazılım bölümünde çalıştırılacağını öğrendik. Çünkü otizmli kızımız bugüne kadar hiçbir şekilde yazılımla işi olmadığı halde IT bölümündeki yazılım hatalarını yakaladığı fark edilmişti. Görsel hafızası nedeniyle. Bu mucize gibi bir şeydi. Ve firmada buna istekliydi. Yazılım bölümüne derhal işe başlatıldı ve o bölümde 6 yıldır çalışıyor. İşte burada vurgulamak istediğim bir şey var. Otizm o kadar bilinmeyen bir şeydir ki anahtarı kaybolmuş bir hazine sandığı gibidir. Anahtarı bulduğunuz gün dünyayı değiştirebilirsiniz.
Otizmli kızınızın sizi etkileyen yetenekleri var mı?
Bu yaşına geldiğinde tabii birçok yeteneğe sahip olduğunu öğrendik biz de. Ama başlangıçta dış dünyaya kapalı, fanus içerisinde yaşayan, camdan bir fanus içerisinde yaşayan, seslendiğinde dönüp bakmayan bir çocuktu. Sosyal etkileşimi hiç yoktu, sosyal iletişimi hiç yoktu. Ama doğru eğitimlerle, doğru yöntemlerle ilerleyerek, adım adım, basamak basamak ilerleyerek 8 yaşında Asperger tanılı olduğunu öğrendik. Ve ondan sonra yabancı dil öğrenmeye karşı bir yeteneği olduğunu fark ettik. Şu an 7-8 bildiğimiz yabancı dil konuşabiliyor. Anlıyor, konuşabiliyor. Ama tabii bu diyalog halinde, sizle sohbet halinde değil. İstediği zaman yapıyor. İngilizcesi ana dili gibi. Görsel hafızası çok yüksek. Bir kitabın sayfalarını çok hızlı okuyabiliyor. Dakikada 120 kelime kadar gibi bir takım özellikleri var. Ama bu özellikler doğru bir eğitimle ve nitelikli bir uzman eğitimciyle ortaya çıktı diyebilirim ailelere. Yani yanlış anlaşılmak istemem. Benim kızım doğar doğmaz tanı aldığında böyle bir yeteneğe sahip bir çocuk değildi. Doğru uzman eğitimcilerle ve disiplinlerle biz bir yaştan sonra ilerlediğimizi ve bu yeteneklerinin olduğunu fark ettik. Her gün bize bir şey vermeye başladı. 6 yaşına kadar konuşmadı benim kızım. 6 yaşında arabada giderken arka koltukta, çocuk koltuğunda tabelaları okuyarak konuşmaya başladı.
Ve ondan sonra öyle hızlı bir süreçte okuduğunu, matematik yaptığını, 4 işlem yapabildiğini fark ettik. Verilen eğitimler boşa gitmemişti. Doğru yaklaşımlarla tekrar söylüyorum. Bunları anlatırken bizi dinleyen ailelerimizin yanlış kanıya kapılmasını istemiyorum. Benim 35 senelik iş hayatım oldu. Ben bir iş insanıydım ve büyük işler yaptım ve yatırımlarım vardı. Ben bu yatırımların birçoğunu bu yolda harcadım. Çocuğumu ilerletebilmek için. Gene, gene olsun gene harcarım. Hiç sorun değil. Ama birçok aile buna sahip değil. Bu şansa sahip değil. Birçok aile maddi imkansızlık içinde ülkemizde verilen kadarını alabilme şansına sahip. İşte bu noktada sivil toplum örgütleri devreye giriyor. Bizler sivil toplum örgütleri otizm alanında ülkemizi çok ciddi ilgilendiren bir alandır bu. Yakın gelecekte bu sayılar, bu tanılar çoğalacaktır. Onun için devletimizin de farkında olmasını, kaynağında sorunu çözmesini sağlaması için, yasa çıkarılması için çalışmalar yapıyoruz yıllardır. Otizm eylem planını hazırladık. Çok kapsamlı bir plan. Engellilik alanında ilk defa ülkemizde hazırlanmış bir plandır. 6 başlık 72 madde ve 5 bakanlığı ilgilendiren bir plan. Pilot Bakanlık ve Takipçi Bakanlık, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'dır. Çalışma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Kalkınma Bakanlığı da bu planın içindedir. Bu planı sivil toplum örgütleri, aileler ve akademisyenler hazırladı, devletimize sunduk. 2016 yılında kabul edildi, resmi gazetede yayınlandı ve 3 yıl termin koyduk, uygulanma zamanı koyduk. 2019 yılına kadar ailelerin bütün imkanlara sahip olabilmeleri, kavuşabilmeleri için otizmli çocuk, birey ve ailelerin üstün menfaatleri için hazırlanmış, sivil toplum örgütleri tarafından başından sonuna kadar devlet yetkilileriyle çalışılmış bir plandır. Bu planın hayata geçmesini istiyoruz. Birçok sorunu çözen bir plandır. Ailelerin bütün sorunlarını hemen hemen çözen bir plandır. Yani eczaneden aldığınız bir ilaç gibi prospektüsü çıkarıp okuduğunuzda faydaları, yararları, önerileri, zararları her şey yazıldı. Alacak bakanlarımız, bakanlıklarımız, devletimiz bu planı uygulayacak. Tek beklentimiz bu.
Bu konuya karşı halkın önyargısı nasıl kırılır?
Gene benim olmazsa olmaz sivil toplum örgütlerinin çalışmalarıyla kırılır. Çok erken yaşta, çocuk yaşta, kreş, anaokulundan başlayan bir eğitimle özel gereksinime, engelliliğe çocukların bakış açısını değiştirebiliriz. Toplumun bakış açısını değiştirebiliriz. Bu bir kültürdür. Bizler de federasyon, vakıf ve derneklerimizle toplum içerisinde otizmli bireylerin ve ailelerin rahat edebilmeleri, menfaatleri, yüksek menfaatlerinin korunması için birçok çalışma yapıyoruz. Son dönemde pandemi döneminde bile birçok projeye imza attık. İstanbul Havalimanı işletmeleriyle, yani İGA işletmeyle yaptığımız bir proje var. Sağ olsunlar çok duyarlılar bu konuda. Dünyada da örneği olan bir Sunflower yaka kartı uygulamasını başlattık. Bu nedir? Ayçiçeği yaka kartını İstanbul Havalimanı'nda Seyahat etmek üzere limana geldiğiniz andan itibaren danışma bölgelerinden aldığınızda ve bunu yakanıza taktığınızda bütün yer hizmetlerini sağlayan personel sizin hayatınızı kolaylaştırıyor. Daha öncesinden bu eğitimleri biz sivil toplum örgütleri olarak verdik bu personele. İşletme tabii ki müdürleri ve yetkilileriyle birlikte. Bu eğitimlerde otizmli bireylerin neye karşı hassas olduklarını, güvenlik çemberlerini, oradaki sesin, gürültünün ve diğer olumsuz durumların onları nasıl etkilediğini anlattık. Sessiz odalar, kriz odaları yapıldı ve elektrikli bagilerle taşıma yapıldı. Üst aramalardan direkt geçirilme uygulaması yapıldı. Camdan kapıların, kayar kapıların onlara göre uygulanması yapıldı ve daha da önemlisi bütün çalışan personel otizmi tanıdı ve öğrendi.
Otizmli bireylerin ailelerine ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Aslında çok tavsiyelerim var ama yani <laughs> birkaç gün sürebilir bu tavsiyeler. Öncelikle onlara şunu anlatmak istiyorum. Bu durum dünyanın sonu değil. Bu durumla baş edebilirler. Temel yapı çocuğun eğitimine başlamadan önce aileyi eğitmek. Otizmde aile eğitimi çok önemlidir. Gelişmiş ülkelerde bu böyle yapılır. Aile tanı aldıktan sonra bir sosyal hizmetler uzmanının, bir psikoloğun ailenin sürekli yanında olması gerekir. Tanıdan sonra okul hayatına kadar, eğitim hayatına kadar aile çok yalnız kalıyor ülkemizde. Yani sudan çıkmış balık gibi nereye koşturacağını bilmiyor. Her söylenene inanıyor. Çünkü bu durumu bitirmek için uğraşıyor. Bu durumun dünyanın sonu olmadığını anlamaları gerekiyor. Bu durumla baş etmenin, otizmle yaşamanın gerçeklerini, otizmle yaşamayı öğretmeliyiz aileye. Tekrar bir oksijen, ben şöyle söylüyorum. Mesela burada uçağa bindiğimizde bize tanıtım yapılırken oksijen maskesini önce kendinize takın deniliyor değil mi? Çocuğunuzdan önce. İşte otizmde de öyle. Önce oksijen maskesini kendiniz takmalısınız. Kendiniz bayılmamanız, düşmemeniz için, çocuğunuza faydalı olabilmeniz için.